Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yaz ve yazla ilgili tabii ki sizlere bazı bilgiler, bazı tüyolar vereceğim. Yani yaza girdiğimiz için haliyle serinleme ihtiyaç duyuyoruz ve serinlerken de elbette ki düşük faturalarla karşılaşmak istiyoruz ve bunun için de az tüketen e, cihazları kullanırken bu cihazların periyodik bakımları gerekiyor arkadaşlar. Periyodik bakımlarını yaptırmadığınız zaman haliyle bu cihazlar tam randımanla çalışmazlar. Hatta bozulduğunu zannedip çöpe bile atanlar vardır. Yani yapacağınız ufak tefek birazcık e, bazı işlemleri sizlere paylaşacağım. Ufak tefek bazı işlemlerden sonra bu cihazlarınızı hem daha e, eskisi gibi, ilk günkü gibi hem performanslı bir şekilde çalıştığını göreceksiniz, hem de faturanıza daha az maliyet yansıttırdığını göreceksiniz. Peki nedir bunlar diye soracak e, olduğunuzu duyar gibiyim ama öncelikle her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda minik bir ricam olacak. Kanala abone olmamış olanlar varsa lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzu açtıktan sonra tabii ki açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Onlar sizi bekliyor. Katılıp takip edebilirsiniz. Bu arada periyodik bakımı e, serviste falan mı yaptırıyorsanız e, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hayır kendim yapıyorum diyenler beğenebilir. Farklı görüş olanlar yazabilir. Çünkü arkadaşlar yazdığınız bu yorumlar sizden sonra izleyecek dostlar için gerçekten yol gösterici olacaktır. Yani deneyim ve tecrübelerinizi yazabilirsiniz. İşte arkadaşlar nedir bu periyodik bakımlar? Öncelikle ürünlerimizin temizliği, yani sonuçta elbette ki kışın bu cihazları kaldırdığımız zaman temiz bir şekilde kaldırmakta yarar var. Yani e, bakımlarını, temizliklerini yaparak kaldırabiliriz e, saklama açısından. Tekrardan kullanıma uygun bir şekilde saklarsak tabii ki uğraşmak zorunda kalmayız. Ama e, kış geldi diye apar topar toparlarsanız ve bakımlarını yaptırmazsanız, normal periyodik bakım ve temizliklerini yapmazsanız veyahut da aşırı çalışmadan dolayı da yine bakım isteyebilir arkadaşlar. Yani özellikle şu an önümüzde gördüğünüz bir fan mevcut. Bu fan arkadaşlar normalde belirli zaman e, dilimleri arasında şu motoru e, güçlü bir şekilde e, zorlanır. Yani zorlamasının sebebi nedir? Arkadaşlar içinde kullanılan yağın bir ömrü vardır ve bu ömür sürecini, döngüsünü tamamladığı zaman bu yağın mutlaka değişip temizliği yapılması lazım. Yeni yağ takviye edilmesi lazım. Peki motorun neresine e, yağ takviyesi yapacağız diye sorar gibi duyuyorum sorularınızı arkadaşlar. Aslında yağlanacak bir alan yok bu motorda. Ama bazı noktalar yağlanması gerekiyor ve e, tabii ki bu dişli konusuna giremeyeceğim. Bu dişliler gittiği zaman komple değiştirmeniz lazım. Benimki şu an sabit yönlü çalışıyor. Dişlisinin kutusunu hatta komple söktüm. Şuradan da göstereyim sizlere. Daha önce e, dönme yönünü belirleyen e, alt kısmı, metal kısmı kırıldığı için yani yenisini takmak yerine şu şekil e, iki kelepçe yardımıyla plastik kelepçelerle sabitledim. Bir e, noktayı Üflemesi benim için yeterlidir. Peki bu ürünü neden açtım, bu hale getirdim arkadaşlar? Şuradan da gösterecek ol. E, temizliğini yaptım arkadaşlar. Fanını yıkadım. Fanın ön e, kısmını yıkadım. Yani yıkayabileceklerimi, şurada da fanımıza ait bir vida var. O vidayı gevşetip fanınızı çıkartabiliyorsunuz. Benim fanım metal. Sizinki plastikse dikkat edin, kırmadan çıkartmaya çalışın. E, genelde ya şurada bir vida olur veyahut da kapaktan vidalı olanlar vardır. Markadan markaya, tabii ki kaliteden kaliteye değişebiliyor arkadaşlar. Benimki metal bir fan ve fan vidayla tutturulmuş, bilginiz olsun. Bunların temizliği için komple söktüm. Artı ne mi yaptık? Şimdi sizlere adım adım göstereceğim. Artı arkadaşlar, geçen yıl ben bu makineyi yağlamama rağmen yine şu şekil dönüşünde bir problem var. Yani akıcı dönmüyor arkadaşlar. Akıcı dönmediği zaman ne olur? Bu haliyle e, yüksek güç sarf eder. Yani daha fazla enerji çeker ve bu fanı tabii ki çalıştırmaya çalışır ve bu da sizin e, elektrik faturanıza haliyle yansıyacaktır. Yani bu e, fanımızın şu şekil gücüne bakacak olursak kaç gün işte çalışıyor. Şu şekilde sizlere göstermeye çalışayım dostlar. Enerji etiketini. Evet arkadaşlar. Bu arada Sinbo e, marka seksen wattlık bir fan arkadaşlar. Yani seksen watt e, verim e, enerji tüketmekte bu. Ama e, bu fanda elbette ki sizler periyodik bakımlarını, yani şu fanın akışını, hızını durduracak e, bozulmuş bir yağ veyahut da yağlanmamış bir e, mil olursa arkadaşlar bu e, seksen watt haliyle iki katına çıkar. Çünkü e, ısınır ve hem soğutma yapmaz hem de dönmesiz e, engellenir. Hatta o derece geliyor ki yani e, çoğu arkadaşlardan yorumlarınızdan okudum. Daha önce paylaşmış olduğum bir video vardı. Fanı yanıp da neredeyse e, yangın çıkaracak duruma geliyor. Çünkü bu sabitlendiği zaman, bu akıcı bir şekilde dönmediği zaman haliyle e, yüksek enerji geldiği için e, şu motor aksamında arkadaşlar e, yangın çıkar ve tabii ki Allah muhafaza zararlara neden olabilir. Bundan dolayı yani çalışmıyorsa e, yapacağınız ilk işlem özellikle şu milin akıcı dönüp dönmediğini kontrol etmek veyahut da arkadaşlar ses çıkartıyorsa şunu da paylaşayım sizlere. Şu vidaların gevşekliğini kontrol edin. Bu vidalar da gevşeyebilir tabii. Şöyle bir motora sahipseniz, motorlar farklı olabilir arkadaşlar. Ee, tek parça olanlar var, parça parça olanlar var. Örnek olarak şu an e, burada görmüş olduğunuz bakır sargımız e, Bunlar aslında bilye değil ama bilyeye yakın bir aksamla birbirine karşılıklı bir şekilde düzgün tutturulmuş. Artı bunlar gevşemişse veyahut da düzgün sıkılmamışsa bunlar da aslında e, eksenden düşebilir. O ekseni kontrol etmeniz lazım. Yani düzgün bir şekilde bunların e, oturması lazım. Ayrıca arkadaşlar yağlama konusu çok önemlidir. Yağlamadan önce arkadaşlar size tavsiyem e, temizleyin. Nasıl temizleyeceksiniz? Tabii ki zarar vermeden arkadaşlar. Az önce ben bunun hafif temizledim. Şöyle yumuşak bir fırça yardımıyla arkadaşlar. E, kuaförlerde, sakallarda kullanılan bir fırça. Onu kendim yaptım, o ayrı bir konu. Ama bildiğimiz bir fırça arkadaşlar. Tıraş fırçası. Bunu şöyle hafif toz moz varsa temizleyebilirsiniz. Temizledikten sonra arkadaşlar yağlayacağınız alan şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar. Şu e, kısım ve tabii ki yedirmeye çalışacaksınız. Nasıl mı yedireceksiniz? Örnek olarak mili şu şekilde oynattırdığınız zaman şunun üstüne bırakırsanız yağ ve şu şekilde oynattırdığınız zaman yüzde yüz olmasa da yüzde elli o yağ e, ulaşması gereken yere girer. Şu bakır aksamı yağlamıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazıları gres yağı falan diyor arkadaşlar. Gres yağı ile de aslında yağlamak mantıklı ama gres yağını tabii ki yedirmeye çalışmak lazım. E, normal marketlerde, bakkallarda satılan e, makine yağları e, ile yağlayabilirsiniz. Veyahut da elinizde varsa tabii gres yağı da sürebilirsiniz. Ama önemli olan dediğim gibi güzel bir şekilde yedirmek ve e, daha fazla yani etrafı kirletmemek, yağ içinde bırakmamak. Aynı zamanda arkadaşlar şu bölümü yağlıyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar milin girdiği aşama, o aşamaya yağımızın ulaşmasını sağlıyoruz. Ulaştıramıyorsak bir enjektörden faydalanacağız. Yani şu an ben sizlerin huzurunda yapayım. Sizlere yol göstermesi açısından. Şimdi arkadaşlar enjektörümüzün içine marketlerde, bakkallarda almış olduğumuz yağı yerleştirdik. Ee, ve bu yağı şimdi fanımızın şu şekilde yavaş yavaş damla damla milin üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Milin üzerine dökerken tabii ki evet damladı. Damlatmamaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Benim gibi e, damlatırsanız ortalığı batırmamaya özen gösterin. Şimdi milin üzerine döktüğümüz yağı şu şekilde yavaş yavaş yedirmeye çalışıyoruz. Ve hatta arkadaşlar ben e, fanın bu kapağını açmak yerine tabii ki şuradaki kablolara zarar vermeden şuradan enjektörümün yardımıyla yine mile ulaşmaya çalışacağım. Tabii kamera gösterebilirse bu arada. Göstermiyor galiba. Arkadaşlar milin üzerine yine damlatabilirsiniz ama şuradaki bakır sargıya dikkat edin. Bunu kesmeye, zarar vermeye çalışmayın. Ee, zarar verirseniz fanınız çalışmaz arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız nedir arkadaşlar? Şuradaki mili yağlamak, yani şu milin üzerine birkaç damla yağ yedirmek ve bu yağın e, bilye tarzı bir metal var. Onun e, üstüne sarması ve bu milin daha akışkan bir şekilde çalışmasını sağlamak. Diğer taraftan arkadaşlar Yine şöyle fanımızı döndürecek Döndürecek olursak tekrardan cümlemi yenileyeyim arkadaşlar. Çünkü videoyu durdurduk. Aldım almadım bilmiyorum sesimi. Şimdi bu ön taraftan da yine aynı şekilde enjektörümüzün ulaşabildiği kadar arkadaşlar mile dikkat ediyorsunuz. Mil dışında herhangi bir yere enjektörünüzün ucunu saplamayın. Eğer enjektörle benim gibi çalışıyorsanız enjektörünüzün ucundan şöyle yavaş damlatarak arkadaşlar bu damlayan yağın tekrardan içeri girmesini sağlıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle milinizi hafif ileri geri sardıraraktan yaparsınız eğer boşluk varsa. Tabi boşluk olması iyi değil aslında. E, bu boşluk ilerleyen zamanlarda ses çıkartacak. Ama benimki uzun e, zaman önce almış bir fan olduğu için uzun yıllar çalışmasından dolayı herhalde ufak bir boşluk oluşmuş. Ve bu boşluk istenmeyen ses olsa da sonuçta gördüğünüz gibi arkadaşlar akışkanlığını az önce videonun başında yağlanmadan önce ki haliyle şu anki halini kendiniz görüyorsunuz. Yani bu yağ olmazsa olmazıdır. Neredeyse her yıl yapmanızda fayda var. Aksattığınız zaman dikkat ederseniz kupkuru metalin nasıl pas tuttuğunu görebileceksiniz. Şu an buradaki pası bir zoom yap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pas. Yani bu neden oluşuyor? Normalde burada su yok. Burada herhangi bir işlem yok. Bildiğimiz kupkuru havada metal pas tutmuş. Bu metalin kalitesinden de kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu milin yapısından da kaynaklanıyor. Aynı zamanda yağsızlıktan da kaynaklanıyor. Yani dışarıdaki bu metal parçası bu pası tuttuysa tabii ki şunun içerisinde olan metalin daha fazla pas tutma veyahut da üstündeki yağın birikip de çalışmasını engellemesi gayet normaldir. Ve bunun önüne geçmek için dediğim gibi temizliğini aynı zamanda yağlamasını yaparsanız yani bu fanların kolay kolay bozulma olasılığı yok. Bu sargıya zarar vermediğiniz sürece veyahut da sargıyı yakmadığı sürece, yani örneğin bu çalışmadığı zaman, şu dönmediği zaman sargı yanar arkadaşlar, bilginiz olsun. Hatta kazalara sebebiyet verir. Veyahut arkadaşlar şurada bir kondansatör var. O kondansatör bozulma olasılığı var. Onu değiştirirseniz tabii ki fanınızı ilk günkü gibi çalıştırırsınız. Yani normalde bildiğimiz e, uzun yıllar önce keşfedilmiş bu vantilatör fanlar arkadaşlar hiç e, bozulma olasılıkları yok. Bozulan şey yağsızlık, bilyeleri. Yani bu sargı her zamanki verimini kullanır. Bu sargı e, yanmadığı sürece bozulmaz. Bozulan şey buradaki kondansatör veyahut da buradaki bilyeler olabilir. Veyahut da bu mil tabii ki e, gidebilir. Ama yağladığınız sürece uzun süre kullanmaya çalışırsınız. Yani ben bunu ne zaman aldığımı hatırlamıyorum ve hala da işime yarıyor. Lazım oldukça da kullanıyorum ve yağladığınız sürece arkadaşlar faturanızdaki tasarrufu da göreceksiniz. Yani enerji e, tüketimi daha az olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Evet dostlar, her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Ben bu bilgiyi sizinle nacizane paylaşmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar amaç bilgiyi paylaşmak. Ee, sizler de kanalıma destek verirseniz, henüz abone olmamışsanız abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşılan videolardan haberdar olacaksınız.
Bu arada arkadaşlar e, yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek dostlara yol gösterir. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.